Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Observer Design Pattern'ü tanıyacağız. Observer Design Pattern'ü davranışsal tasarım şablonlarından bir tanesidir ve bir nesne üzerinde meydana gelen değişikliklerin başka nesnelere haber verilmesini sağlamak amacıyla kullanılır arkadaşlar. Observer Pattern'ünde temel olan, esas olan iki konu vardır. Bunlardan bir tanesi subject, diğeri ise observer nesneleridir. Subject nesnesi üzerinde değişiklik yapılması beklenen nesneyi ifade etmektedir. Observer'lar ise subject nesnesinde meydana gelen değişikliklerden haberdar olması gereken nesneleri ifade etmektedir arkadaşlar. Temelde aslında Observer Design Pattern'ünü uygulama geliştirme frameworklerinde sıkça görmekteyiz. .NET ortamında, Java ortamında bunların muadillerini bolca görmek mümkün arkadaşlar. Oldukça basit bir implementasyonu var. Hemen uygulamamızı geliştirmeye başlayalım. Öncelikle subject nesnemiz bulunmalıydı. Bunun için I subject isimli bir interface bulunduruyoruz. Bu interface temelde iki işleve sahip olacak. Bir tanesi gözlemci, yani observer'ların eklenmesi için bir fonksiyon. Diğeri ise gözlemcilere üzerinde meydana gelen bir değişikliği haber vermek üzere bulundurulan bir fonksiyon olacak arkadaşlar. Bir de observer interface'imiz var. Observer interface'i de subject nesnesi üzerindeki değişiklikleri takip edecek sınıfların uygulaması gereken interface olacaktır. Nasıl bir şey yapabiliriz? Şöyle bir şey yapabiliriz. Şurada subject kısmında bakın void diyelim. Add observer. Dışarıdan bir gözlemci nesnesi eklemek için bir fonksiyon bulundurmalıyız. Observer parametresi almalı bir tane. Bir de subscribe fonksiyonu bulundurmalı. Bu subscribe fonksiyonu da değişimleri haber vermek için, observer'lara ilgili değişimi haber vermek için kullanılacak olan bir fonksiyondur. Şimdi observer ise handle isimli bir fonksiyona sahip olmalıdır arkadaşlar. Void handle. Handle fonksiyonunu da gene subject nesnesi üzerinden ilgili subscribe işlemini çalıştırırken çağıracağız arkadaşlar. Şöyle yapalım. Hemen bu interface'lerimizi uygulayacak concrete sınıflarımızı tasarlayalım.
Subject diyelim. Subject'imiz basitçe nedir? Bir iSubject interface'inden oluşmuş sınıftır. Şimdi bunun içerisine add observer ve subscribe olmak üzere iki fonksiyon geldi. Burada observer nesnelerini tutmak üzere bir tane koleksiyon tanımlayalım. IObserver tipinde observers eşittir new hashset diyelim. IObserver şeklinde. Add observer'la basitçe buradaki observers'ın içerisine add fonksiyonuyla parametre olarak gelen observer'ı verelim. Amacımız gözlemcilerin dışarıdan eklenebilmesini sağlamaktır. Subscribe'da da basitçe bir for each döngüsüyle, for each döngüsü şöyle iObserver diyelim. Neyi tarayacağız? Observers'ı tarayacağız. Obs nokta handle fonksiyonunu çağırabiliriz. Handle fonksiyonu iObserver interface'i içerisinde tanımlıydı. Gördüğünüz gibi subject nesnesi doğrudan observer'ları tanımıyor arkadaşlar. Yani burada aslında bir dependency inversion işlemi yapmış oluyoruz arkadaşlar. Daha üst seviyedeki bir sınıf daha alt seviyedeki sınıflarla doğrudan tanışık bir durumda değil. Hemen geliyorum. Birkaç tane observer ekleyelim. Observer A diyelim. Observer A nedir? Bunu da bakın iObserver'dan türetiyorum. Interface'imi implement ettim. Bir tane daha ekleyelim. Buna da Observer B diyelim. Gene bunu da iObserver interface'inden türetiyorum. Şimdi artık uygulamasına geçebilirim. Program CS tarafında şöyle <clears throat> birkaç tane Observer nesnesi oluşturmaya çalışalım. Observer A eşittir new diyelim. Observer B, Observer B eşittir new diyelim. Arkasından iSubject, subject eşittir new subject diyelim. Hemen arkasından subject.addObserver deyip Observer A'yı ekleyelim. Arkasından subject.addObserver, Observer B'yi de ekleyelim. Ve şurada artık şunu yapabilirim. Subject.subscribe arkadaşlar. Şimdi burada ne olmuş oluyor? Aslında biz subject nesnesine gözlemcileri dışarıdan eklemiş oluyoruz. Ve nesne üzerindeki bir değişikliği de ilgili observer'lara subscribe etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bunu çalıştıralım. Ne yaptığımızı görelim. Hata alacağız. Fonksiyonların gövdeleri implement edilmediği için. Şöyle hemen bunları doldurmaya çalışalım. Observer A haber aldı diyelim. Observer B'ye geçelim.
Haber aldı diyelim. Yeniden çalıştıralım bunu. Evet, gördüğünüz gibi her ikisine birden ilgili bildirim yapılmış oldu arkadaşlar. Şimdi bunu daha kullanışlı bir hale getirmek için genellikle aslında biz bunun implementasyonunu şu şekilde yaparız. Add observer geriye gene bakın I subject tipinde bir değer döndürür arkadaşlar. Daha sonra bu interface'i uyguladığımız yerde de şuradan bu fonksiyon add observer gene iSubject döndürecekti. Burada bakın fluent yapı sağlamak için gene return this diyebiliriz şu şekilde. Ve artık bunu uygularken ben şunu yapabiliyorum. New subject'ten sonra hemen şu şekilde add observer, add observer şeklinde bunu kullanıp daha böyle akıcı bir yapı sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla artık şu şekilde kullanmak da mümkün. New observer A, new observer B şeklinde kullanıp class'ın fonksiyonun içerisinde başka bir yerde kullanılmayacak tanımlamalardan kurtulabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde yapmak da mümkün. Bu design pattern'ü temelde aslında framework'lerde, uygulama geliştirme çerçevelerinde sık kullanılan bir design pattern'ü. Örneğin .NET'teki binding source mekanizmaları bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Değil mi? Veri tabanına bir ekleme işlemi yaptığınız zaman aslında o binding source'a bağlı olan kontroller otomatik olarak güncelleniyorlar. Veri tabanından yeni bir kayıt gelmiş olabilir veya var olan bir kaydı güncellemiş veya değiştirmiş olabilirsiniz. Siz bu değişim işleminin arkasından gidip de tek tek veriyi yeniden çekip kontrollerinize yeniden koymuyorsunuz. Binding source kullandığınızda binding source bunu sizin yerinize yapıyor. Nasıl yapıyor? Temelde binding source'un observer'ları oluyor. Observer'lar sizin verileri gösterdiğiniz komponentler, bileşenler olmuş oluyor. Ve veri tabanında bir değişiklik gerçekleştiğinde aslında binding source tutuyor. Bu örnekte yaptığımız gibi ilgili değişimi subscribe ettiğinde kontroller, yani observer sınıfları ilgili değişimden haberdar olup kendilerini güncelliyorlar arkadaşlar. Aslında oldukça yoğun bir kullanımı var bu Observer Design Pattern'ünün. Temel amacı daha önce de belirttiğimiz gibi bir şey üzerinde meydana gelen değişikliklerin başka nesneler tarafından haber alınması gereken yerlerde tercih ediliyor. Buradaki amaç aslında gözlemci nesneleri ile Client tarafı arasında gevşek bir bağ bulundurmak, daha modüler, temiz bir kod yapısı sağlamak ve client'tan bağımsız olarak gene gözlemci nesnelerin kolay bir şekilde eklenip çıkartılmasını, ISubject için konuşuyorum, mümkün kılmak arkadaşlar.